Genç kızın evlendiği erkeğin kendisini tamamlayacağını düşünmesi. İşte e, ben evleniyorum, o beni şöyle destekler. Ya da delikanlının annesi babası bir işte dindar bir kızla evlendirelim mi bunu çekip çevirsin. Ya da akıllı bir kız, ya bunun bizimkinin zaten doğru düzgün aklı yok, akıllı bir kız alalım da bunu çekip çevirsin diye e, kendi çocuklarının eksikliklerini e, ister genç kız olsun ister delikanlı olsun muhatabının e, tamamlayacağı düşüncesiyle e, yapılan e, evliliklerinde çok sağlıklı olmadığını düşünüyorum.
Evet. Ve burada bir eş rolünden ziyade anne baba rolünün de aktarıldığı görülüyor maalesef.
Aynen öyle. Aynen öyle. Bir bakıcı ya da bir eğitmen ya da bir anne baba gibi bir rol üstlensin, benim eksiğimi tamamlasın.
Evet, bir eğitmen, anne baba gibi. Hı hı.
Zaten birbirimizin eksiğini tamamlarız ama giriş cümlesi olarak bunun söylenmesi orada bayağı bir e, dezavantajlı pozisyonun olduğunu bize e, çağrıştırıyor.
Söylenmez. Evet.
Şimdi değerli hanımefendi, benim evlenirken dikkat edilmesi gerektiğini düşündüğüm beşli bir sistematiğim var. Birincisi akıl. Akıl denkliği yoksa tahsilinin denk olması da yetmez.
Evet.
Parasının denk olması da yetmez. Ailesinin tam da benim ailem gibi hatta daha iyi asil olması da yetmez. Ben akıl denkliğinin, aklı geliştirmiş olmanın, e, nerede nasıl konuştuğunun, ailesiyle ilişkilerinin, insanın hatırını hayatın merkezine koymanın, insanı korumaya odaklı olmanın, insana hürmet etmenin, insanın gelişeceğine inanmasının e, çok belirleyici bir unsur olması gerektiğine inanıyorum.
Evet, haklısınız.
Akıl varsa bir numaradır, diğerlerine bakabiliriz. Benim için ikinci kriter asalet. Bir hanımefendilik ve beyefendilik. Yani en zor pozisyonlarda kalsa bile ağzından kötü söz çıkaramıyor. Asaletini bozmuyor, ahlakını bozmuyor. Sessizce kalıyor, bana müsaade ediyor ya da ben şu anda gitmem gerekiyor diyor, oradan ayrılıyor ama onların seviyesine düşmüyor. Bu asalete ben hayranım. Bu benim kriterlerim, benim gönlümdeki kriterler. Herkes kendine göre farklı kriter oluşturabilir. Üçüncü kriterim samimi bir dindar olması. Amel eksiği olabilir. Ben amellerimi yapıyorum da çok makbul olduğundan emin miyim? Allah kabul etsin, yapıyoruz ama Allah nasıl buluyor bilmiyoruz. Karşımdakinin de amel eksiği olabilir ama şunu çok önemsiyorum. Benim Allah'a samimiyetle kul olma derdim var demeli.
Evet.
Samimiyetle kul olma derdi varsa o insanın eksiklerini zamanla tamamlar. Benim bir tarafım tamdır, o bir tarafım eksiktir. Onun da tam olduğu taraflar, eksik olduğu taraflar vardır. Birbirimizi dışlamadan, eleştirmeden, e, yıpratmadan okuyarak, herkesin kendi eksiğini kendisinin bulmasını sağlayarak ya da benden herhangi bir konuda yardım talep ettiğinde onun talep ettiğimi, ettiği yardımı nezaketle, saygıyla ve dozunu aşmadan, yani ona sanki bir öğretmenmiş, bir anne pozisyonundaymışım gibi hissettirmeden onunla işbirliği içerisine girdiğimde ben inanılmaz güzel bir uyumun yakalanacağına inanıyorum. Demek ki akıl, asalet, samimi bir dindarlık. Dördüncüsü merhamet. Değerli hanımefendi, merhamet akılla açıklanmıyor. Asaletle açıklanmıyor. Dindarlıkla açıklanmıyor. O ayrı bir kategori. Hani Rabbimiz buyuruyor ya, öyle kalpler vardır ki taş gibidir, kaya gibidir. Ama öyle kayalar vardır ki bağrından sular fışkırır, çiçekler fışkırır buyuruyor. Merhametsiz, çiçekleri sevmeyen, çocukları sevmeyen, hayvanları sevmeyen, acımasız birini görürseniz kaçın. Kaçın, başka bir şey demiyorum. Ne evliliği, ne aile hayatı. Bu da bana göre, kaçın. Beşincisi, güler yüz tatlı dil. Tebessümlü, tatlı dilli, güler yüzlü. Ey Habibim, sen sert ve katı sözlü olsaydın, çevrendekiler dağılır giderlerdi buyuruyor Rabbimiz. Ey Musa, Firavun'a yumuşak söz söyle buyuruyor. Bizim bu emredilmiş bir pozisyonumuz. Yakın olmak için, birbirimize yakın durabilmek için, o yakınlığı koruyabilmek için, o yakınlığın daha sağlam olabilmesi için, yüreklerimize hitap edebilmek için, yüreklerimizdeki duygularımızı geliştirebilmek için, birbirimizin yürek bağını her konuştuğumuzda biraz daha sağlamlaştırabilmek için güler yüzlü ve tatlı sözlü olmamıza ihtiyacımız var. Anneler, babalar çocukları kendisinden uzaklaşıyorsa dillerine baksınlar. Niyetleri eminim hepsinin iyidir. Kalıbımı basarım, altına imza atarım, iyidir. Ama niyet yetmiyor. Şu niyetle ilgili sistematiği de söyleyeyim. Beşli bir sistematiğimiz var diye bir, iş, bir işe başlarken.
Evet.
Birincisi niyet. Niyette sorun olduğunu düşünmüyorum. İyi bir anne, iyi bir baba, iyi bir eş oluyoruz. En çok eksiklik hissettiğimiz şey, beni niyete götürecek bilgi.
Evet.
İlim yok, bilgi yok. Bilgiden ahlak çıkarma yok. Bilgiyi öğreniyoruz, ay ne güzeldi. İyi güzel de hayatının neresindeki boşluğu doldurdu bu bilgi? Ne kadar tesir etti sana? Biz bilgiyi alırken toprak gibi olacağız. Kaya gibi değil. Kaya gibi olursak bizim üstümüze konanlar kayar gider ama toprak gibi olursak en güzeliyle içinde ne varsa ortaya çıkar. Şeyler de olacaktır bu toprağın içinde. Otlar, işe yaramayan onları ayıklarız. Ama önemli olan üretmek istediklerimizi üretiriz. Dolayısıyla Güler yüz tatlı değil. İnsan olmanın, yürek taşıyor olmamızın, olduğumuzun bilincinde olduğumuzun, karşımızdaki insanın ne olursa olsun saygın, hürmete değer, güler yüzü, tatlı sözü evet. hak ettiğini bilmenin ve bunun Allah'a karşı bir sorumluluk olduğunun bilincinde olmanın bir gereği. Gülümsemek, karşısındaki insanın sahibine gülümsemektir. Çünkü aramızda, şu anda sizinle konuşuyorum, aramızda Allah var. Ben Rabbime gülümsüyorum. Ben Rabbime edeple, ben Rabbime hürmetle bakıyorum. Ve Rabbimin arka tarafındaki de yedi sekiz milyar insana denk saydığı çok kıymetli birisi. Ameli Allah'la alakalı. Fiilen, açık olarak insana, insanlığa zararda birleşmişse, bunu açıkta yapıyorsa benim de açıktan ona tavır alma görevim var. Ama eksiği var, yanlışı var. Benim de eksiğim, yanlışım var. Onun o yönde var, benim bir başka yönde var. Dolayısıyla bu hürmete mani değildir. Hürmetin önünde bir engel değildir. Hürmet var edene, var ettiğinden dolayı muhatabımızadır. O yüzden de değerli ve güzel hanımefendi, akıllı, becerikli hanımefendi.
Sağ olun hocam, teşekkür ederim.
Niyet, bizi niyete ulaştıracak bilgi, bilginin bize kazandırdığı metot, usul, ondan sonra muhatabımıza göre davranma, kadın psikolojisine, erkek psikolojisine ve o anda ihtiyaç neyse ona göre davranma.
Evet. Evet.
Beşinci maddede sıfır beklenti.
Koşullara göre.
Ben size saygı duyuyorken ben Allah'ımın bunu görmesi için yapıyorum. Sizin bana saygı duyup duymamanız tamamen sizin iç dinamikleriniz, iç duygusal kişilik yapılanmanız, insana nasıl baktığınız, o anki durumunuzla alakalı. Ben onu anlayamam, ayıklayamam. Siz bana saygıda kusur ederseniz bu da sizin kötü olduğunuz anlamına da gelmez. O esnada kafanızın karışık olduğu anlamına gelir. Olabilir. Ama ben işte asalet derken bunu tanımlıyorum. Ben yapacaklarımızı, yapacaklarımı sizin bana yapmanızı düşündüğüm şeylere endeksli yapmam. Bu beni tanımlayan davranışlar sizin yaptığınız zaman yapacağım şeyler değil. Kiminle karşılaşırsam karşılaşayım, hangi zamanda, hangi zeminde ve hangi şartta olursam olayım. Ben Allah'ın huzuruna çıkmak istediğim, Allah'ın beni görmesini istediğim pozisyonu tercih ediyorum. Ben bunu hak ediyorum. Benim içimde Rabbimin ruhu var. İçimde Rabbimi tesbih eden sayısız hücre var. Sayısız hücre var. Ben hürmete değer birisiyim. Allah'ın zikri var bu bedende. Bu kalp Allah'ın evi. Ben bu dünya için çok anlamlı ve üstün birisiyim. Herkes gibi.
Çünkü herkes böyle. O yüzden benim kula hürmetim Allah'a olan muhabbetimden. Kula saygım Allah'a olan saygımdan.